Sütlü çayı?
Ne bir yantiri, majeste, kantinde yaptım ya.
Sus Behlül, sus! Ay, ne idiot çıktı bu da ha. Keşke gelirken benim Alfonso'yu getirseydim. Ah, nerede burada onun gibi yetenekli bir uşak?
Başka bir arzunuz var mı majesteleri?
Ay! Bana majeste deme, majeste de. Made bakayım.
Ma.
Jes.
Ces.
Te.
Te.
Tekrarla bakalım, majeste.
Maciste.
Ay! Ah, Lord öldüreceksin beni. Defol, defol Behlül, düldül. Ay neyse anne git.
Baş üstüne majesteleri.
Ay! Ay!
Hoşçakalın.
Of! Ay, ay, ay. Neyse şekerim. Ay çok, çok pardon. Neden bahsediyorduk?
Bilmem nerede kalmıştık?
Ha evet. Ay, İngiltere'deyken keyfim gayet yerindeydi. Ama sonra dedim ki kendime, majesteleri dedim.
<laughs> Kendi kendine majesteler mi dedi? <laughs> Sen de bir komik kadınsın ya. <laughs>
Ay, ay aman yani almula dedim. Eğitim konusunda üstün birikim ve yeteneğini neden ülkendeki çocuklar için paylaşmıyorsun, harcamıyorsun dedim ve kalktım geldim.
Ay çok iyi etmişsin kalkıp gelmekle. Aslında biliyor musun ben de yani öyle bir kimseyim ki gerçekten eğitim sevdalısıyım. Aynı senin gibi.
Ya.
Gerçekten. Ya ben eğitim fakültesini bitirdikten sonra öğretmenlik yapacaktım ama maalesef ilk eşimle tanıştım. Sonra hamile kaldım. Hadi çocuk büyüt bilmem ne ıvır zıvır falan derken ben araya girdim. Bir türlü öğretmenlik yapamadım canım.
Ah, yani sen eğitim fakültesini mi bitirdin?
Evet, niye bu kadar şaşırdın anlamadım. Yani ben de o tipi yok mu öyle mi demek istiyorsun?
Ay yok, ay yok yani. Hani bilmiyordum ya, şaşırdım. Hangi bölüm?
Hangi <laughs> Ay bak, sen böyle birden sorunca benim çat diye kafamdakiler uçtu gitti yani. Hangi bölümdü ya? Hani böyle dağlar, ovalar, göller falan var. Neydi bu haritalar falan.
Ah, coğrafya.
Evet işte coğrafya canım, coğrafya. Ay, sen benden çok yaşayacaksın biliyorum. Sen benden çok yaşayacaksın. <laughs>
Ay Aslı'cığım, ay aklıma ne geldi? Ay sana bir şey diyeceğim. Benim coğrafya öğretmeni açığım var. Bizim okulda çalışmayı düşünmez misin?
Ben burada çalışmak? Hı?
Hades, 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 Hades.
Ah.
Hocam merhaba, nasılsın? Ya iyi ki geldin, şükür olsun ya.
Daha bu sesi başka seslerle karıştırıyorum da Aydemir, o yüzden biraz geciktim.
Zorlatıyoruz ya.
İşte insanların rahatlarken çıkardığı sesle karıştırıyorum. <laughs>
Hades Hades diye de bağırıyoruz.
Ya benim fanlarım var, onlar da bağırıyorlar arada Hades Hades diye. Fan club falan kurmuşlar, söylemesi ayıp. Ya neyse, benim işim gücüm var, niye çağırdın beni buraya?
Senin yardımına ihtiyacım var patron.
Ya aslında bir şey itiraf edeyim mi? Benim hep bir içimde öğretmenlik yapmak bir ukde olarak kalmıştır biliyor musun? Böyle bir yerde saklı gizli kalmıştır. Değil mi, değil mi, değil mi? Ya değil mi? Aslında ben daha seneler önce bir milli eğitime başvurmuştum yani öğretmenlik yapmak için. İstedim coğrafya öğretmeni olmayı ama inanır mısın parada anlaşamadık. Ya 15 bin euro da fazla bulunur mu değil mi?
Ne? 15.000 euro mu? Ay Aslı'cığım sen de çok fena açmışsın canım.
Canım o şey değil, o 14'e falan inecektim ben ama olmadı artık işte bir kere böyle uyuşmazlık oldu, zorlamadım ben de.
Aa.
Ya, ablacığım sen kaç para verirsin acaba bana? <clears throat>
Valla ben 2000 euro civarı veriyorum. Ama sen yabancı değilsin. 3000 euro maaşla başlayabilirsin.
Aa, ha, iyi, iyi yani böyle cep harçlığı olur değil mi? Böyle terlik çorap parası falan iyi. <laughs> Hem eğlenceli iş. Olur o zaman tamam. Hadi yapalım o zaman.
Ha, değil mi Aslı'cığım? Hem sen evde yeğenlerini adam etmek için uğraşmıyor musun? Ha, aynı şeyi burada yaparsın. Üzerine paraları alırsın. Ha?
Ay, hem düşünsene Ekrem de karışamayacak. Ayrıca öğretmenin rencide ettiği yerde gül biter.
Ha, değil mi, değil mi, değil mi? <laughs> Değil mi yani?
Değil mi, değil mi? <laughs> Değil, değil. Tamamdır bu iş, değil yani. <laughs>
Ah, harika. O zaman yarın yeterlik sınavını verince hemen işe başlarsın. Ha?
Ne yeterlilik sınavı mı? Aşk olsun yani, beni yeterli bulmuyor musun? Ayol ben yeterli olmasam o diplomayı vermezlerdi bana, tamam mı?
Sana nasıl yardımcı olabilirim Aydemir?
Ya okulda yeterlilik sınavı yapacaklarmış. Sana ihtiyacım var bu yüzden.
Neden? Sen tek başına yeterli olamıyor musun?
Ya yok ne bileyim ben hayatımda hiç sınava girmedim ki. Yani tırsıyorum biraz anladın mı?
Bir tek sen mi gireceksin bu sınava?
Herkes, herkes. Bütün öğretmenler giriyor.
O zaman alamet de girecek.
Ya sen böyle görünmez oluyorsun ya. Çaktırmadan şöyle bana bir kopya falan versen süper olur terbiyesizim ha.
Alamet olarak sınava ben de gireceğim için maalesef sana yardım edemem Aydemir. Ama tabii nedenin bu olduğunu da söyleyemem. O gün işim olmazsa yardımcı olurum ama o gün kesin işim olur. Evet, evet.
Ha, ya, gelmiyorsun yani öyle mi?
Evet.
Neden gelmeyeceksin?
O gün Ütopya'da kötülük şükran günü var. Evet. Ona katılmam gerekiyor.
Sana ne? Senin adın Şükran mı?
Pilav gününe gitseydim ne diyecektin çok merak ediyorum. Ya neyse. Şey işte bütün liderler orada olacak. Ben de kötülük lideri olarak orada olmak zorundayım. Ha, kötüyüz dediysek o kadar da değil. Taraftara yamuk olmaz biliyorsun. Sen de Mandinga sporlusun anla artık ya. <laughs>
Sattın yani bizi.
Öyle değerlendirme.
İş, iş. Haydi görüşürüz.
Ne yapacağım ben ya?
Ay Aslı'cığım, ay çok doğru söylüyorsun ama bu sınav mecburi. Okulun bütün öğretmenleri bu sınava katılacaklar. Milli Eğitim müfettiş gönderdi. Biliyorsun özel okuluz. O yüzden de bütün öğretmenler yeterlik sınavına girecekler. Sen de girersin işte. Böylece hemen işe girme fırsatı bulursun ha? Değil mi Aslı'cığım?
İyi madem öyle herkes katılıyor, tamam katılayım. Ama biliyorsun böyle seneler seneler geçti, benim böyle coğrafya bilgilerimin üstü toz oldu. Onları üflemek böyle biraz zaman alacak. O yüzden sen herhalde yardımcı olursun bana, değil mi biraz?
Ay Aslı'cığım, gerçekten yardım etmek çok isterdim ama bakanlık gözetmen gönderecek. Yanınızda olacak yani.
Madem öyle ne yapalım artık, olsun varsın. Ben şey yaparım, gözetmen beni, gözetmen beni derim. <laughs> Gözetmezler beni değil mi?
Değil mi, değil mi, değil mi? <laughs>